Hadi gelin birlikte yelek takımımızı deneyelim. Evet, iddia ediyoruz bu yelekli takıma bayılacaksınız. Üstelik renk seçenekleri sırasıyla biraz sonra tanıtımı yapıldı. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hanımlar, bayramlık şık yelekli takımla karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarını vermek istiyorum. Birinci sınıf double krep kumaştan üretilmiştir. Yelek boyumuz doksan santim, önden düğmeli, seyyar kuşağımız mevcut. Önden veya arkadan bağlayabilirsiniz. Pantolonumuzun beli lastikli ve yüz beş santimdir. Üstelik elli dört bedene kadar. Üzerimde görmüş olduğunuz renk haki, lacivert, kahve, siyah ve gri olmak üzere tam beş renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.
Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenerek, yorum yaparak bizlere destek vermeyi unutmayın. Sipariş vermek ya da ürün hakkında detaylı bilgi almak isterseniz ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasından bizlere beni kaydet deyip daha sonra da sorunuzu sorabilirsiniz. Dilerseniz WhatsApp profilden katalog bölümüne giderek tüm ürünlerin fotoğraflarına, fiyatlarına, beden aralıklarına ulaşabilirsiniz. Kapıda nakit, kapıda kartla veya havale E F T yoluyla ödeme seçeneklerimiz mevcuttur. Sizin tercihiniz doğrultusunda siparişlerinizi oluşturuyoruz. Elifeminmoda YouTube, Elifeminmoda Instagram ve Elifeminmoda WhatsApp hattımızdan bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Kampanyalardan, ürünlerden, fiyatlarından haberdar olmak için ekrandaki WhatsApp numarasına beni kaydet diyerek ve WhatsApp numarasını kaydederek haberdar olabilirsiniz. Durumlardan hikayeler paylaşıyoruz, onlara ulaşabilirsiniz. Bu arada Ramazan'a özel çok büyük kampanyalarımız var. Bir yandan yeni sezon ürünleri paylaşımı yaparken bir yandan da çok büyük kampanyalar yaptık. Bu kampanyalardan haberdar olmanızı istiyorum. İnanın zararına satış ve çok güzel, çok kaliteli ürünler var. Yani herkes alsın istiyorum. O kadar herkes alsın istiyorum. Lütfen WhatsApp durumlarını takip edin. Bizlere sorun. Videolarda paylaşım yapıyoruz. Bir alana bir bedava kampanyamız var. Bunları kaçırmayın çünkü bunlar çok büyük fırsatlar.